Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulullah. Müslüman erkeğin başındaki saçın tıraşı ile ilgili sabit bir dini kural yoktur. Saç şöyle olacak yoktur. Yasaklar var. Mesela sadece yukarıda saç bırakıp bir böyle tabak gibi bırakıp kenarlarını tamamen almayı yasaklamış Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mesela kafirlerin şu şekilde bir tıraşları var, moda oldu. Onunla da filan ekollerini temsil ediyorlar. Buna uymayı yasaklamış. Bunun dışında Müslüman haftada bir de tıraş olabilir, senede bir de olabilir. Saçını arkadan bağlayabilir, kenara tanıyabilir. Saçın sabit bir emir edilmiş şekli yok ama saça bakın, temiz olsun, bitli pireli saçınız olmasın diye uyarılar olmuş. Fakat Müslüman tıraşı şu şekildedir diye bir anlayış şeriatımızda yoktur. Son asırda alimlerimiz başı sıfıra vurmayı, çok küçük numarada tıraş bırakmayı bazı batılılaşma benzeşmelerinden dolayı tercih etmişlerdir. Güzel bir tercihtir, uygun bir tercihtir. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem saçınız hep sıfıra vurulsun diye bir emir buyurmamıştır. Ashab-ı kiramın uzun uzun saçları vardı. Başını sıfıra vuran da vardı. Velhamdülillahi Rabbil alemin.